Musıki Eğitim Vakfı olarak Ramazan için bir tasavvuf müziği konseri planladık. Gerçi süre azdı buna hazırlanmak için ama elimizden geleni yaptık. İçinde Ramazan ilahilerinin olduğu, aynı zamanda kasidelerin içinde gene Ramazan'la ilahi şiirlerin bulunduğu bir konser ümit ediyorum seyircilerin memnun kalacaklardır.
Çok nazikçe bir davetti. Gönül rızasıyla koşarak geldim. Memnun oldum, mutlu oldum. Onun için bütün vakfa şükranlarımı, teşekkürlerimi sunarım.
Çok güzel bir gece. Özellikle bu gecede hani bizim kendi vakfımızın tasavvufla ilgili birçok müziğini ve birçok ilahisini duyma fırsatımız olacak. Açıkçası hem çok heyecanlanıyorum hem de o ambiyansın içinde olmak ve gerçekten o güzel ilahileri duymak ve kulakta onları hissetmek inanılmaz bir keyif ve zevk. O yüzden çok teşekkür ederiz bu geceyi tertip eden herkese. Bize bu geceyi, bu güzel geceyi nasip eden Vakfa da çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Ramazan-ı Şerif malumunuz 11 ayda bir geliyor ama aslında bir ömre yayılması gereken bir manevi iklim. Ramazan'da kazandıklarımız, birbirimize olan muhabbetimizin arttığı bir ay Ramazan. İnşallah bayramdan sonra tekrar bu muhabbetle hayatımıza devam edelim. İnşallah Ramazan'da kazandıklarımız Ramazan bayramıyla son bulmasın. İnşallah Ramazan ömrümüz olsun ki ölümümüz bayramımız olsun. Eğer ki biz sadece takvim yapraklarına hapsedersek bu tür mübarek ve mukaddes zaman dilimlerini neticede takvim yaprakları gibi elimizden kayıp gidecektir.